Durun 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 durun, bir yere gitmeyin. Şimdi set arkası Kadir'e yapmış olduğum şakalar geliyor. Haydi bakalım. Sette Kadir Ezildi'nin burnu kaşındı. Mübarek Ramazan ayında oruçlu ve şu anda çok zor geçiyor. Evet Kadir, evet.
Allah'ından kork.
Cam yok. Cama geleceğim daha.
Yukarı kaydı bak.
Yukarı kaydırıyor. Kadir.
Hiçbir şey demiyorum. Cenab-ı Rabbül Alemin seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
<laughs> Yine bana saydırdı.
Burnumdaki toz doldu.
Toz burnundan beynine gitti. Şu an onu temizliyor. Evet. Tişörtüme ne diyorsun?
Benim tişört giymemiş, bildiğin bağırsağın içine girmiş mumbar dolması gibi evine dap dap. Sen onun için nasıl nefes alıyorsun?
Dar değil ki, bakayım.
Çok dar değil mi?
Karnım çıktı biraz.
Göbeğim polisi arıyor beni kurtarın diye.
Biraz
Aa.
Alttan çek, alttan.
Şuradaki boşluğu alır mısınız? Ha, bu ne?
Lan
Akciğerlerim bağırıyor.
Ay yok be.
Bak bir Tolga'ya bak, bir kendine bak ya.
Aa.
Beni paylaş.
On gibisiniz biri biri.
Kadir Bey, ben üst komşu.
Ödevim var benim, seni parçalarım.
Lütfen.
Vallahi parçalarım.
Kadir Bey, Kadir Bey.
Sesçi mesçi dinlemem, seni parçalarım.
Kadir Bey, üst komşunuzum, selfie alacağım.
Yürü git sesçi. Allah'ım şunu bir kahretse de ben de kurtulsam şundan.
Aa.
Kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda, bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma.
Başka?
O ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? Hep el ele gezerek hayaller kurduğumuz, kimi üzgün kimi gül neşeyle dolduğumuz o ağaç. Ha vallahi dilim damağıma yapıştı. He, kuzumun da karnı aç. Kuzum ölüyor acımızdan, ölüyor, ölüyor. Her yere bok götürüyor, silsili bitiyor, ölüyor, ölüyor. İftara kaç saat vardı?
Daha çok var.
Sultanahmet'te kapattılar. Eskiden Sultanahmet'te iyi para kaldırıyorduk da şimdi bırak.
Aa, bu camı Kadir silmemiş. Cam var. Kadir.
Allah senin cezanı versin ya. Nalet sana gelsin. Mübarek gün beni oruç al.
Tövbe de.
Mübarek ayda nalet okumuyor.
Aa! Burada dolap yok. Dolap yok.
Allah ki.
Ay tövbe estağfurullah. Aman ya Rabbi. Bu ne? Aa! Gerçekten aa.
Kumrular gibi Sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda. Bir Tanrı'yı, bir de beni sakın unutma.
Başka?
O ağacın altını şimdi anlıyor musun? O ağacın altını şimdi anlıyor musun? Hep el ele gezerek hayaller kurduğumuz. Kimi üzgün, kimi gül, neşeyle dolduğumuz o ağaç.
Bu haftaki YouTube videomda Kadir Ezildi'yi bir de annesinden dinleyin. Karantinada neler yapıyor? Sadece karantina mı? Akrabalarına, eşine, dostuna, hatta kardeşi Kerem'e neler yapıyor? Şimdi gelsin o videolar. Sette bugün Kadir Ezildi'nin annesi geldi. Ümran ablaya sizin için birkaç soru soracağım.
Şey, Dilli, şu Kezban'ın Instagram adresi varsa ver bize.
Onu da çeksene bak, oradan bana müdahale ediyor.
Tamam. Gör.
Hemen dön. Bu e, karantina günlerinde Ümran ablaya hep bakıyorum.
İkinci bu.
Kendi ekmeğini kendisi yapıyor. E, eve yoğurdunu kendi yapıyor.
Yoğurdumu kendim yapıyorum.
Bir anlat bakalım nasıl besliyorsun Kadir'i?
Kadir'i en güzel, en güzel şekilde besliyorum.
Yaklaş, sesini yap.
Temiz bir şekilde. Dışarıdan ekmek almıyorum. Kendim yapıyorum. Hani dışarıya artık güven olmuyor çünkü. Yoğurdumu kendim yapıyorum. Makarnamı kendim yapıyorum. Kesiyorum. Yani bütün her şeyi evde yapmaya çalışıyorum. El emeğimle, becerimle.
Sorun değil.
Şu anda Kadir yukarıdan müdahale ediyor. Ümran abla bir şey soracağım. Normalde bütün çamaşırların hepsini Kadir mi yıkıyor? Mesela sen yıkasan laf ediyor mu?
Ediyor. Çünkü onun merdanesinde yıkamasını çok sevdiği için öteki makineyi kullandırmıyor. Ben bırak merdanemde yıkayayım diye.
Normalde bakıyorum da Ümran abla aslında çok iyi temizlik yapıyor ama Kadir bir türlü hep ben yapacağım diye alıştığı için yanlış anlaşılıyor. O yüzden bir daha soracağım.
Aynen, aynen.
Yani yaptığın temizliği mi beğenmiyor yoksa?
Yok yok, temizliğimi beğeniyor. Her konuda beğeniyor. Ama kendi yapınca içine siniyor. Hani beğenmezlik değil. Kendi yaptığı zaman kendini daha rahat hissediyor. Hani sanki başkası kim olursa olsun yaptığı zaman onu sanki pis yapmış gibi. Çünkü kendi yapmıyor ya. Mesela bir şey alıp kendi koyarsa rahat ediyor. Yastık olsun işte halı düzen falan. Kendini rahat etmek için, rahatlatmak için. Yoksa seni beğenmemezlik asla yapmaz. Kibirli değildir.
Peki mesela seni yıkadığın çamaşırı bir daha yıkıyor mu yoksa sadece o kendi çamaşırlarını mı?
Yok yok hayır. O kendi çamaşırları. Hani aldığı merdanesi var ya, çok severek aldı.
Evet.
Onunla yıkamak için. Yoksa asla senin hani ben yıkadım sen yıkamadın beğenmedim yok.
Peki senin eşyalarını yıkıyor mu?
Tabii tabii. Ay, hepimi hepsini hepimizi ayırt etmiyor.
Hepsini. Aa,
Sadece o makineyi yıkamak için yıkıyor. O makineyi çok seviyor.
keyif alıyor.
Ha, keyif alıyor. Eğlen, kendini eğlendiriyor. Mesela bana Yani çamaşırlarını hepimizinkini yıkıyor. Bazen bana söyler, anne bu hafta çamaşırları sen yıkama, ben yıkayacağım. Çünkü makineyi açacak ya. O makineyi açtığı zaman kendini çok rahat hissediyor. Çok güzel.
Peki bu ara bakıyorum sosyal medyada mübarek Ramazan e, oklavalarla gözlemeler açılıyor. Şimdi ona mı merak sardı yoksa siz her Ramazan rutin yapar mısınız?
Aynen aynen. Yapıyorum. Hani görünmediği için her Ramazan yaparım. Hamur işi Ramazan dedim bizim başta gider. Börekli, su böreği falan çok güzel yaparım. Mantı yaparım.
Şimdi sosyal medyada da çok konuşuluyor. üç bin liraya bir tane ekmek makinesi <laughs> almış.
Evet.
E, anlat hadi.
Yani çok istiyordum. O kadar çok istiyordum ki yani o ekmek makinesi. Çünkü elinde yoğururken zorlaşıyorsun. Ondan sonra Kadir'e böyle bahsetmiştim. Kadir dedim ya bir ekmek makinesi alsak oğlum dedim. Hiç ses çıkarmadı. Bir baktım akşam gelirken makine getirdi ama ben o balkonda o çığlığımı bir görseniz inanmazsınız. Bana yani canına ömrüme ömür verdiler desen o kadar sevinmezdim. O kadar sevindim ki.
Da tabii cep telefonu da aldı, haksızlık edemem.
Tabii tabii o da yılbaşı hediyesi aldı.
Evet.
Onu da çok sevindim ama en çok da ekmek makinesine. Çünkü çok istediğim bir şeydi.
Ümran abla bir şey soracağım şimdi sana. Kadir artık popüler ve meşhur oldu.
Aynen.
Öncesi ve sonrasını bir özetlesene.
Yani
Olmadan önce de olduktan sonra da. Değişim var mı? Neler değişti?
yok. Kadir'de hiçbir şey değişmedi. Kadir aynı. Hiçbir şey. Yani derler yani insanı para değiştirir. Asla gerçekten hiç Kadir'i değiştirmedi. Huyu, suyu, davranışı, yani arkadaşıyla da olsun, yakınıyla da olsun, yani tanımadığıyla hiç değişmedi. Ben biraz ondan korkmuştum ama gerçekten de değişmedi. Hani biliyorsunuz şöhret insanları insanlıktan çıkarıyor, çok değiştiriyor.
Değiştiriyor.
Ama Kadir gerçekten hiç değişmedi.
Murat Övüç'ü değiştirdi. <laughs>
O doğru, evet onu değiştirdi. Onu
Ümran abla bir şey yaşamış da bana anlattı, boş ver.
aynen onu söylemiyorum, kalsın aramızda. Yani Kadir hiçbir şey değiştirmedi. Benim çocuklarım da var o değişmemek. Mesela küçüğüm, küçüğüm de aynı.
Küçüğün de var.
O da asla hiç değişmeyen bir insan. Neyse odur. Yani bizde insan hani kırmak, onu küçümsemek asla yoktur. En sevmediğimiz şeydir. Hele küçüğüm buna daha çok özen gösterir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu Kadir'in popülerliğinden sen de faydalanıyorsun. Bakıyorum reklamlar paylaşıyorsun. Takipçilerin artıyor. Sen peki sokakta tanınıyor musun? <laughs> Geliyorum. <laughs> Bir ondan da bir çok kısa. Bitti.
Yani bana
Çok kısa. Bitti, çok kısa. Değil mi?
yani takipçiler tabii geliyorlar, reklam geliyor ama ben çoğunu kabul etmiyorum. Çünkü Kadir onların bana hepsini alıyor. Ha gerek yok yani.
Gerek yok diyor. Ama bir popülerliği seviyorsun.
Aynen aynen yani Kadir'in arkasında takılıp gidiyorum diye. <laughs> Seviyorum.
Abla peki biraz da Kerem'den bahset. Kerem e, neler yapıyor? Hepiniz karantinadasınız. Şu an çalışmıyorsunuz.
Şu anda ikimiz birlikte evdeyiz. Bir yere yani çıkmıyor zaten, hiçbir yere çıkmıyor, evde. Dershaneye gidiyordu.
Abisinden şikayetçi mi bu kadar temizlik yap?
Yani şimdi ona karıştığı zaman şikayetçi tabii herkes gibi. Odasının işte düzenine karışıyor, odasının temizliğine karışıyor.
Hala var mı o mobbing evde?
Tabii tabii.
Hala.
Mesela eşyası var atıyor. Diyor ki abi diyor benden izinsiz atma. Yani ben seviyorumdur. Yok ben sevmiyorum ya diyor. Ben sevmeyeceğiz kalmasın.
O derece.
Aynen.
Kadir, duyduklarıma inanamadım. İzleyince sen de inanamayacaksın. Duyduklarıma. He.
Ya.
Peki. İmran abla bugün buraya dış sesi görmeye geldi. Sakın Kadir Ezildi'yi görmeye gelmedi. Değil mi İmran abla?
Ama aynen.
E o zaman son bir dedi ki kanalıma abone olun.
Kabın. Kanalıma abone olun.